Pompa kısmına 20-50 yağ koyuyoruz.
Burası.
30 saat, 30 saat çalışmada bir yağsını değiştiriyoruz.
Bunda ilk 5 saat olayı yok değil mi ilk çalıştığında?
Yok.
Tamam.
Motor tarafında var, benzin tarafında.
Anladım.
Yağın seviyesi şu 3 tane piston hizasında olacak. 20-50.
20-50.
Yağı da buradan boşaltıyoruz. Pompa yağını.
Ha, şuradan. Tamamdır.
Motor kısmına da aynı şekilde 20-50 yağ koyuyoruz. Onu da ilk 5 saat sonra değiştiriyoruz. Ondan sonra 30 saatte bir.
5.
Şuradan koyuyoruz yağı.
Anladım.
Buradan boşaltıyoruz.
Tamamdır.
İlk 5 saat, ondan sonra pompayla birlikte aynı 30 saatte bir.
Bir de 30'ar saat. Tamam.
Depoya saf benzin koyuyor.
Depomuz bura.
Devir daim mandalı bu. Yukarıdayken su vermez. Aşağı indirdiğinde ilaç atmaya başlar. Makaraya su verir. Karışım vanası bu şekil açık, bu şekil kapalı. İlaç atmadan önce karışımını yapacaksın, atarken kapatacaksın. Bu vana her zaman açık makaraya giden.
Tamamdır. Su.
Evet. 8-10 saat çalışmanı buralara gres yağı basıyoruz içine.
Gresya şunlara.
Üçüne de.
Tamam.
Çalıştırma işlemi de. 10'da açık, off'ta kapalı. Gaz kolu. Gaz veriyoruz makineye, ortada çalışıyoruz.
Şu cikle
Bu şekilde şekle çalıştıktan sonra direkt yerine alıyoruz.
aşağı itiyoruz. Diğer tarafa.
En alttaki benzin musluğu bu şekil açık, bu şekil kapalı.
Tamam. Bu benzin musluğu ne işe yarıyor?
Benzini alıp veriyor da.
Deponun içinde mesela benzin var. Boşaltma şansın yok. Çalışır durumdayken uzun süre makine yatacağı zaman karbüratörle benzin kalmasın diye musluğu kapatıyoruz. Karbüratörün içindeki benzini yaktırıp o şekilde stop ettiriyoruz.
Gitmiyor. He, tamam.
O işe yarıyor.
Boşaltıyor yani onu komple. Siliyor benzini.
Karbüratörün içindeki benzini yaktırıyor yani.
Tamam, anladım.
Çalıştıralım.
Tamam.
Şimdi mesela çalışır durumdayken biz bunu kapalı tutuyoruz ya.
Evet.
Böyle kapalı tutmamız makinenin şeyine herhangi bir uzun süre kalmayacak.
Uzun süre kalmayacak. Ara sıra basacak.
Çalıştıracaksın yani.
Veya makinenin yanında biri olacak, mandalı yukarı kaldıracak.
Anladım.
Şuna.
He, suyu kesecek.
Aynen.
Olayı anladım.
Ne dedik?
Eyvallah.
Basınç da 40'ta olacak. 40'ı geçmeyecek.
Basınç. Ha, şuradaki basınç değil mi?
Evet. Bu vanadan ayarlıyoruz.
Basıncı da şuradan ayarlıyorduk.
Sıkarsak yükselir, gevşetirsek düşer. Şu alt kelebekten de sıkıyoruz.
Anladım.
Buna göre gaza basacaksın da Allah Allah.
Şurada filtresi var. Bunu ara sıra temizliyoruz.
He, aynı bulaşık makinesi gibi.
Şu. Aynen. Ara sıra temizliyorum bunu. İşin bittiğinde temiz su atıyorsun. Pompada hortumun içinde ilaç yok kalmasın diye.
Şey depoya mı diyorsun?
Deponun içine temiz su koyuyorsun. Temiz su atıyorum biraz.
Anladım. Bu içerideki yedek malzemeler var ya, onun herhangi biz kendimiz bir değişimini falan yapıyor muyuz bir şey olduğu zaman?
Contalar mı?
Hı hı.
Yok, o pompayı komple sökmen gerekiyor.
He, öyle bir durum olduğu zaman yedek.
Bize getiriyor.
Anladım.
Firma koymuş içine yedek. Başka bir şey yok abi. Hı?
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz.
Ne demek abi?